Dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi ikinci dönem birinci yazılı soruları. İlk bölüm doğru yanlış. Yasaların önünde herkes eşittir. Evet, yasaların önünde kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk herkes eşittir. Cevabımız doğru. Kadın ve erkekler eşit haklara sahip değildir dediği için bu bilgi yanlış. Hak ve özgürlüklerimiz yasalar tarafından güvence altına alınmıştır. Bu bilgi doğru. Çocuklar hak ve özgürlükleri elde etmek için çaba göstermek zorundadır. Hak ve özgürlükleri elde etmek için çaba göstermek zorundadır değildir. Doğduğu günden itibaren hak ve özgürlükleri başlar. Bu bilgi yanlış. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir davranışı başkalarına yapmamalıyız. Yine doğru bir bilgi. Boşluk doldurma. Hiç kimseye sahip olduğu özelliklerinden dolayı ayrımcılık yapılmaz. Adalet ve eşitliğin sağlandığı toplumlarda insanlar birbirlerine daha iyi güvenirler. Güven duygusu artar. Uzlaşı sürecinde insanlar birbirlerine karşı anlayışlı ve saygılı olmalıdır. Anlaşmazlıkların yaşamın bir parçası ve bunun gayet doğal bir süreç olduğunu unutmamalıyız. Doğal. Son soru. Düşüncelerimi, burada bir harfte yanlış yazılmış arkadaşlar. Özgürce olacak. Düşüncelerimi özgürce ifade etme hakkım vardır. Son sorumuzun cevabını da bulmuş olduk. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Başarılarını takdir etmek arkadaşlarımıza karşı bir sorumluluğumuzdur. Dedikodusunu yapmak yanlış bir davranıştır. Saygı duymak doğrudur. Sırlarını başkalarıyla paylaşmamak doğrudur. Yanlış olan B şıkkı. dört. Haklarımızın ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Kavga etmek yanlıştır. Anlaşma sağlamak doğrudur. Yasal yollara, mahkemelere başvurmak doğrudur. İnsan Hakları Kurulu'na başvurmak doğrudur. Yanlış olan A şıkkı. beş. Aşağıdakilerin hangisinde adil olmayan bir durum söz konusudur? Mehmet Bey kendisiyle aynı işi yapan kişiler arasında daha fazla çalıştırılmaktadır. Burada bir eşitsizlik var arkadaşlar. Adil bir durum yok. B. Çetin Bey aynı işi yapan diğer arkadaşlarıyla aynı ücreti almaktadır. Evet, aynı işi yapıyorlarsa aynı ücreti almaları gayet doğrudur. Bahar Hanım gerekli şartları taşıdığı için başvurduğu işe alınmıştır.
Bahar Hanım evet gerekli şartları taşıdığı için işe alınması gayet doğru bir davranıştır. Handan Hanım hastalandığı için hastanede sağlık hizmetinden yararlanmıştır. Hasta olduğu için en doğal hakkı. Adil olmayan durum arkadaşlar A şıkkı. altı. Aşağıdakilerden hangisi adil davranan bir insanın özelliği değildir? İnsanlar arasında ayrımcılık yapmak. Adil davranan bir kişi ayrımcılık yapmaz. İnsanların haklarına saygı gösterir. Haksızlığa uğradığında gerekli yerlere başvurarak hakkını arar, mahkemeye verir. İnsan arasındaki farklılıklara saygı duyar. Bu da doğrudur. Özelliği olmayan arkadaşlar A şıkkı. yedi. Aşağıdaki tutumlardan hangisi uzlaşı sürecini desteklemez? Herkesin düşüncelerini özgürce söylemesine fırsat verilmesi destekler. Herkesin fikrine saygı duyması yine uzlaşıyı destekler. Olaylara yalnızca kendi açısından, evet kendi açımızdan bakmak desteklemez. Tarafların birbirine hoşgörülü olması bu süreci destekler. Olmayan C şıkkı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi uzlaşı sürecine katkı sağlayan unsurlardan değildir? Saygılı olmak katkı sağlar, açık fikirli olmak katkı sağlar, işbirliğine açık olmak katkı sağlar, ancak sabit fikirli olmak katkı sağlamaz. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi insanı insan yapan özelliklerden değildir? Sevgi ve saygı bunlardan birisidir. Dayanışma vardır. Beslenme. Beslenme zaten tüm insanların ortak özelliğidir. Duyarlılık bunlardan birisidir. Farklı olan C şıkkı. on. İnsanın temel haklarına sahip olabilmesinin koşulu hangisidir? Çalışkan olmak, özgür olmak, zengin olmak değil. Temelinde insan olmak yatmaktadır. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi çocukların sorumluluklarından biri değildir? Odasını düzenli tutmak çocuğun sorumluluğundadır. Okula zamanında gitmek yine çocuğun sorumluluklarından birisidir. Bir işte çalışmak çocuğun sorumluluklarından değildir. Okul eşyalarını özenli kullanmak çocuğun sorumluluklarındandır. Cevabımız C şıkkı. on iki. Aşağıdakilerden hangisi adil bir toplumda insanlarda oluşan duygulardan birisidir? Adil bir toplumda arkadaşlar huzursuzluk olmaz, korku, öfke olmaz. Herkeste bir güven duygusu oluşur. Cevabımız B şıkkı. on üçüncü ve son soru. Aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlar? Sorunu görmezden gelmek, karşımızdakini dinlememek, empati kurmak, taraflı davranmak. Evet, burada sorunu görmezden gelmek, karşımızdaki dinlememek ve taraflı davranmak bir çözüme katkı sağlamaz. Empati kurarak insanlar karşısındaki kişiyi de anlayarak anlaşmazlıkları çözmeye çalışabilir. Cevabımız C şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.